Merhaba.
Merhaba.
Devam ediyoruz.
Evet.
Ziynet'e, anneanneden.
Hı hı.
Onların en son kaldığımız bölümde e, sizin elin, senin eline böyle ufak çaplı bir vuruşunu dile getirmiştin.
<laughs> Evet. Yani hamur yoğururken parmaklarımın arasından hamurun çıkmasını olmaması gerektiğini söylemişti. Ee, ve e, o içli köftenin hamurunun sert olması gerekiyor ki iyi açılsın diye. Bir taraftan da e, yoğurduğumuz hamur leğeninin temiz olması gerekiyor. Onun için sık sık hamuru toplayıp leğenin kenarını da böyle temizleyip yapmamız gerekiyordu. Ve hatta şöyle bir şey hatırlıyorum. E, bir kadının temizliği üç yerden belli olur. E, tuvaletinden, kapısının önünden ve e, hamurunun leğeninden belli olur diye de bu araya da bu e, şiirsel eğitimleri yerleştiriverirdi. Böyle böyle hep bir şeyleri öğretmeye çalışırdı. Bazen tat sert, bazen sert, bazen şefkatli. Bunları yaparlardı. Karşılıklı dayanışma için yapar, dayanışmayla yaparlardı. E, mesela e, büyük babam gilde kalırdık biz sık sık, annemler şehir dışına çıktığında bizi oraya bırakırlardı. Bir şey yapmak isterdik. Evleri bahçeli olduğu için, bir de mahalle kültürü olduğu için belki sokak önüne çıkıp oynamak isterdik vesaire. Onlar da biz onlarda emanet olduğumuz için göndermek istemediklerinde direkt hayır demezlerdi. Çünkü direkt hayır deseler biz karşılarına almış olacaklardı belki. Anneanne kapının önüne çıkıp oynayabilir miyiz dediğimizde gidin büyük babanıza sorun derdi. Büyük babamıza sormaya gönderilmişsek büyük babam anlaş, anlıyor demek, aralarında bir şifre oluşturmuşlar belki de. Büyük babam da gidin anneannenize sorun derdi. Ve bu git, gel gitlerden biz gidilmemesi gerektiğini anlardık ve belki de çıkıp oynayamazdık ki onların bu tarz muhabbetleri e, evlendiklerinde, hani bir önceki programlarda söylemiştim, biri on altı yaşındaymış, biri on sekiz yaşındaymış. Büyük babam askere gitmiş o on sekiz yaşlık süreç içerisinde. Birbirlerine mektup yazacaklar ama utanıyorlarmış birbirlerine duygularını yazacakları için. Demişler ki kendi aramızda alfabe oluşturalım, birbirlerine duygularını öyle yazacaklar. Bunları teyzem anlatırdı tabii. Sonra askerde de mektuplar önceden okun, okunuyor ya. O zaman da İkinci Dünya Savaşı sonrası zamanlar büyük babamın askerliği. Vay casusluk mektubu diye anneannemin mektubu gözden geçiriliyor. Halbuki onlar kendi aralarında bir alfabe oluşturmuşlar ki duygularını rahat yazsın diye. O zamanlardan beri hep böyle birbirlerine karşı muhalif değil, birbirlerini destekleyici bir eğitim sistemleri e, olmuş. Çocuklar üzerinde de bunun etkisi olmuş. Biz torunları üzerinde de e, oldukça güzel etkileri oldu. E, yani bu anlamda e, Birbirlerinden farklı şeyler söylememeleri eğitimin aslında en önemli bir parçası ki bugün birçok uzmanlar da mesela evde anne ile babanın birbirleriyle çatışmaması gerektiğini söylüyor. Aksi takdirde çocuk kurnazlığı hayır diyen bir anneye karşı belki evet diyen bir babanın safına geçiyor. Veya hayır diyen bir babanın yanında evet diyen annenin safına geçiyor. Anne babaların çocukları konusunda mutabık bir duruş ortaya koymalarının çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Bu zaten Sait Çekmegil'le e, Zinet'e anneanne arasında bir bütünlük şey yapılıyordu. Bir de onun bir bilmeceye yansıması var. Onu da söyle istersen.
Evet, mesela e, gündeme getirmek istediklerinde büyük babam birazcık şeydi, hani o tabii ki mutlu bir tabloları vardı ama bu tartışmadıkları, birbirlerine küsmedikleri anlamına gelmiyordu veya anneannemin sert yapmadığı, büyük babamın kurallar koymadığı anlamına gelmiyor. Bunun için bir şiir yapmıştı. Bize çocukken sorardı büyük babam böyle bir şeyler olduğunda. Evet, bilin bakalım. Sevinince sürme çeker, kızınca maşa çeker. Kim bakalım derdi. Biz hemen anneannem, anneannem derdik. Sonra kendisiyle de alakalı peygamberden soyu var, melek gibi huyu var derdi. Gelin bakalım büyük babam derdik. Yani bu olay bana hep şeyi hatırlatır. Hazreti Ayşe de peygamberimizle tartıştığında araları iyi olduğu zaman Muhammed'in Rabbine yemin olsun ki dermiş. Ee, Peygamberimiz de tartıştığında bir eşi olduğu için İbrahim'in Rabbine yemin olsun ki dermiş. Sonra barıştıklarında da dermiş ki ya Resulallah en fazla ismini terk edebiliyorum. Sanki bu birazcık onların arasında da hayatlarında da vardı.
Evet. Bir de anneannenden aldığım bir ders aslında üzerinde durulması gerekiyor. Anneannenin eğitimi bağlamında.
Hı hı.
O da e, büyüklerin sözlerini dinleme.
Evet. Yani mesela ben de zaman zaman çevremde çocukları oradan aldığım herhalde şeylerle, zihnimdeki anılarla, hatıralarla söylemeye çalışıyorum. Bir gün e, oturduğumuz anneannemlerde mahalle kültürü vardı. Biz apartmanda oturuyoruz. Herhalde apartman komşularından birisi gelmiş. Kapıda annemle bir şey konuşuyorlar. Ben de on yaşındayım. E, gittim orada bir şey dinliyorum. Onları dinliyorum. Kapıya yaslanmışım. Anneannem de bizde misafirdi. Gelip böyle kulağımı küçükçe sıkıp iki büyük bir şey konuşuyorken bir küçük oturup dinlemez. Ayıptır demişti ve uzaklaşmamı sağlamıştı. O aslında benim kulağıma bir küpe olmuştu. Yani hala kocaman insan oldum. İki insan konuştuğunda insansın ya, bazen böyle kulak kabartmak istiyorsun. O terbiye hemen benim hatırıma gelir. Evet, iki insan konuşuyorsa zaten benim dinlemem gerekiyorsa beni çağırırlar. Çağırmıyorlarsa dinlemem gerekmiyor diyorum ve Sokrat'ın şeyi de geliyor aslında aklıma. Hani Sokrat'a birisi gelmiş bir şey anlatmak istemiş. Demiş ki bana niçin anlatacaksın? Anlattığında ben bir çözüm üreteceğim. Hayır. Peki dinlediğimde bana bir faydası mı olacak? Hayır. O zaman niçin bana anlatıp beni meşgul ediyorsun demiş. Hani o küçüklükte aldığın şeyler Tiyatrosal hareketler büyüdüğündeki okuduğun bilgilerle buluştuğunda aslında sen de naif ve güzel bir insan olma yolunda çaba sarf ediyorsun.
Evet.
Bunların önemli olduğunu düşünüyorum.
Ee, bir de yani bu bölümü dediğimiz gibi Zinet Anneanne ile tamamlayacağız ya. E, çok vakarlı bir şeyi aklıma geliyor. Senin anlatımlarından e, yola çıkarak. O da altmış ihtilali sürecinde.
Hı hı. Hı hı.
Tabii sen buna sanıyorum şahit, sanıyorum değil, şahit olmadın ama e, anlatılanlardan olayın detaylı bir şekilde bilgisine sahipsin.
Yok. Evet.
altmış ihtilalindeki mesela Çekmegil cezaevine girdiğinde e, ki bir tutumu. Bu tutumu üzerinde biraz duralım.
Evet. Aslında el zanaatları dediğimiz şey bugün gençler tarafından hor görülüyor ya. E, gün gelip aslında hayatımızın neresinde bizim için bir ihtiyacımızı karşılayacağını bilemeyiz ki. Anneannemin söylediği bize nasihatlerden birisi de şuydu. Hayatta her şeyi öğrenmeye çalışın derdi. O zamanki tabirle niçin öyle söylerdi bilmiyorum ama en kötüsü saz çalmak, onu da öğrenin takaya koyun derdi. Gün gelir lazım olur derdi ki kendisi de dediğim gibi bir el becerisi fazla olan bir insan ve öğrenmeye meraklı bir insanmış. Mesela büyükbabam altmış ihtilalinde tutuklandığında evini terzilikle geçindirdiği için terzilik demek müşterilerin elbiselerinin olması, bunların yetişmesi demek, kesilmiş elbiseler, kumaşlar demek. E bunların sahiplerine yetişmesi lazım. altı ay tutuklu kalmış büyükbabam şeyde altmış ihtilalinde. Anneannem hemen on yaşındaki en büyük teyzem makinenin başına geçmiş. Anneannem kesilmiş elbiseleri dikmiş, sahiplerine ulaştırmış. Yeni dışarıdan e, siparişler alarak evinin geçimini o anda bu becerisiyle sağlamaya çalışmış. Yani e, gerçekten bir kadının evine vermiş olduğu bu lojistik destek bir erkek için çok büyük bir lütuf ve nimettir. Eğer öyle olmasaydı mesela altı ay cezaevinde kalan bir insanın bir aklının evinde kalması da onun için ikinci bir ruhsal sıkıntı olurdu ki belki bu konuda içi biraz rahat etmiştir ki aklıma şeyi getiriyor. Peygamberimiz zamanında erkekler sefere gittiklerinde, cihada gittiklerinde geliyorlar diyorlar ki kadınlar, ya Resulallah erkekler savaşa gidiyorlar, daha fazla sevap kazanıyorlar. Peki biz ne olacağız? Hani biz gitmiyoruz oralara dediğinde Peygamberimiz onlara diyor ki sizin de evinizde çocuklarınıza bakmanız, evinizi korumanız, eşlerinizin aklını evinizde bırakmamanız da sizin cihadınızdır. Manasında onlara bir rahatlatıcı şey söylüyor, sakinleştirici ve Allah'ın birbirinize fazilet olarak farklı alanlar kıldığı üzerinde zihninizi yormayın manasında bir nasihatı var. Yani bunları mesela kadın olsun, erkek olsun bu anlamda birbirlerine veli olurlarsa ve dayanışma içerisinde olurlarsa o küçük kale olan evden büyük kale olan toplum huzura ve sükunete varır. Yani biz bunu gördük anneannemde ve baban, şey büyük babamda.
Ben e, öğretme metodu, Çekmegil'in bir öğretme metodu e, dikkatimi e, çekiyordu.
Çekmegil'e ne zaman soru sorsam o bana direkt sorunun cevabını vermiyordu.
Hı hı.
Şu kitabı indir diyordu. Ee, ve aslında şunu da düşünmüyor değildim bazen. Şey yap, söyle işte. Hani bu kelimenin anlamını söyle. Şey yapalım. Hani öğren, öğreneyim bitsin. Hayır, aslında öğrenmeyi de öğrenmelisin gibi bir yöntem. Ee, Ziynet'e anneannede biraz aslında benzeri bir metot benim dikkatimi e, çekiyor bu söylediklerinden.
Hı hı.
O da e, geçinmeyi öğrenmek. Yani hiçbir ele bakmadan, ele avuca şey yapmadan, e, işte minnet altında belki de kalmadan, evin erkeği olmasa da o vakarını koruyarak yeniden devam ettirebilmesi, ancak evlatları aslında öğrenmeyi de öğreten bir üslupla aşılabilen bir yöntem.
Evet, mesela terzilik bir ihtiyaç olarak anlatılıyor. Ee, ve bu bize şöyle özendiriliyordu. Bir peygamber mesleği. İdris peygamberin mesleğinin terzilik olduğu söyleniyor ya. Şimdi böyle olunca sen bir peygamber mesleği diye özeniyorsun. Ee, şimdilerde nasıl bilmiyorum veya eskilerde nasıl bilmiyorum ama bizim işte ailede evlenecek bir kızın çeyizlerinin arasına dikiş makinesi koyulurdu. Ve ben hatırlıyorum mesela annemin alma imkanı olmasına rağmen bize kendi kıyafetlerimizi annem dikerdi. E, teyzem kendi çocuklarınkini kendi dikerdi. Yani bunu sadece yokluktan ihtiyacı karşılamak için değil, biraz hobi gibi de yaparlardı, zevk alırlardı ondan. Çünkü niye? Temelinde öyle yetişmişler. Yani ikrah edilerek de yetiştirilmemiş. Bir peygamber mesleği olarak özendirilmiş. E, ve şu öğütlenirdi mesela, fikir sohbeti diye bir usulden bahsetmiştik ya. Bizim ailede üç beş kişi bir araya gelmiş ve büyük babam varsa mahalle yani geçmezdi. Bir fikir sohbeti yapılırdı. Bazen fikir sohbetinin konusunda çok hani dışarıdan bakıldığında komik bir konu üzerinden neler konuşulurdu, neler konuşulurdu. İşte mesela e, yoğurdun içerisinde salatalık niçin doğranır gibi bir konu teklifi gelirdi. Bu konunun lehinde konuşulurdu, aleyhinde konuşulurdu. Bir bakardık konu seçilmiş. E ne konuşulacak bunlar? Hani e, oradan yoğurdun güzelliği, yoğurdun beyazlığı, yoğurdun işte e, bir sürü faydaları akla geldiği ölçüde herkes bir şekilde anlatıverirdi. Bu aslında öğretmede sevdirerek öğretmenin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Peygamberimizin de öyle bir tavsiyesi var ya, kolaylaştırın, güçleştirmeyin, müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Aynı bilgiyi bir oyunla, bir eğlenceyle de aktarabilirsiniz. Mesela anneannem bizimle beştaş oynardı. Anneannem bizimle şey oynardı, fincan oynardı. Şimdi bilinmez o oyunlar ama fincanın içerisinde bir şey saklanırdı. Kaldırırdın, kaldırırdın, oynardın. Yani emek çekerdi. Ki ben burada şunu çok önemsiyorum. Bir çocuğu yetiştirmek istiyorsanız işe anneannesinden başlayın. Atasözünü belki çok söylemek durumunda kalacağız.
İşte öbür programda da söylemiştim ya, daha geçen gün annemle de telefonda konuştum. Anne seni şöyle yaptı. Evet dedi, bir ses kaydında dinledim. Dedim ki dedi, hep anneannenden bahsediyordun. Ben bu kıza hiç mi bir şey öğretmemişim? Hep anneannesi diyor. Artık annenden de bahsetmeye başladın diye böyle bir nazire yaptım. Ama aslında orada şu. Annem bizim bakımımızla üstlendiği için belki somut manada anneannem gibi işte hamurun önüne oturtmadı vesaire. Ama anneannem bunları önemsedi. Ee, veya belki de bir sorumluluk şekliyle yapıverdi bunu. Veya da şimdi çocukların oyalanması lazım. Bugün çocukları oyalamayı göze alamadıklarında eline telefon veriyorlar. Çizgi film açıyorlar. Hadi otur izle diyorlar. Hatırlıyor musun? Biz bir akrabamızla gitmiştik. Onunla beraber sen evi silmiştin, Biledayı getirmiştin vesaire bir şeyler olmuştu. E, o gün çocuk akşam annesi işten geldiğinde şey demişti. Anneciğim biliyor musun ben bugün işte e, şeyle Fatih şeyle işte koşturdum, oynadım, hiç telefonu elime almadım demişti. Yani çocuk oynamak ister, çocuk e, muhatap alınmak ister, adam yerine konulmak ister. Biz çocuğu çocuk olarak görüyoruz ama aslında e, ıslak zemine yazılmış bir yazı gibidir ve donduğunda biz onu göreceğiz. İbn Haldun'a soruyorlar, şey diyorlar ya, çocuklarımızı nasıl yetiştirelim? Diyor ki çocuklarınızı yetiştirmek için telaşlanmanıza gerek yok. Siz düzgün bir hayat yaşayın, onlar sizin izlerinizi takip edecekler.
Teşekkürler. Artık bir sonraki programda da devam edeceğiz.
İnşallah.